Merhaba güzel yurdumun güzel insanları, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün günlerden kaçış planı hızlandı. Bomba bir haberle geldik arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haberlere geçelim. Sosyal medyada her gördüğümüz haberi paylaşmamamız lazım. Her gördüğümüz habere de inanmamamız lazım. Allah akıl vermiş. Tamam mı? Beyin vermiş, bir düşünmemiz lazım. Şimdi bu her sene bu tarz haberler çıkıyor. Adana'da kadının biri işte çarşaflılar çocuk kaçırıyor diye bir paylaşımda bulunmuş. Bunun üzerine bu kadınların akrabaları, fotoğrafta çarşaflı kadınlar var, onların akrabaları kadının evine yürümüş. 150-200 kişi. Bölgeye polis falan gelmiş, milleti sakinleştirmeye çalışıyor falan. Tabii kadın çıkmış, özür dileriz, yanlış anlaşılma olmuş demiş. Bunun üzerine oradaki erkeklerden biri de kesinlikle bu iftiradır, böyle bir şey yoktur. Bunlar bizim akrabamız mı işte, karısı mı, neyse akrabası. Şimdi arkadaşlar bakın. İşin içerisinde çarşaflı olduğu zaman bu haber öyle bir yayılıyor ki Türkiye'de. Çarşaflılar çocuk kaçırıyor. Ya sadece çarşaflılar çocuk kaçırmıyor. Çocuk kaçırmak için çarşaflı olmana da gerek yok. Her duyduğun haberi paylaşma. Millet sokakta çarşaflılardan nefret ediyor. 3 çarşaflı, 4 çarşaflı yan yana giderken fotoğrafını çekiyor. Sosyal medyaya o yumurta sahte hesaplardan, fake hesaplardan çarşaflılar çocuk kaçırıyor diye paylaşıyor. O alıyor yürüyor. Ya abi bir düşünelim ya. Gerçek mi değil mi bilmiyoruz. Kimin paylaştığı belli değil. Kimin sosyal medyaya düşürdüğü, insanlara iftira atıyor. Abi çarşaf giymiş insanların yüzü belli olmuyor. Yüzü belli olsa da olmasa da. Sonuçta o insanları tanıyanlar var. Akrabaları var, eşi var, dostu var. Size yapılmasını istemediğiniz bir şeyi başkasına niye yapıyorsunuz? Aynısı size olsa ne diyeceksiniz? Ortalığı 56'ya verirsiniz. Yalan haber, mahkeme mahkeme gidersiniz. Ama başka birine bu iftira atılabiliyor. Bu çarşaflı olsa da olmasa da. Yapmış olduğumuz paylaşımlara dikkat etmek zorundayız arkadaşlar. Güzel konuştum lan. Fakirliğin kol gezdiği Eskişehir'de hırsızlar çalacak bir şey bulamıyorlar. Hırsızlık sektörü sekteye uğradı. Hırsızlar feryat ediyor, ha ho diyor. Evet arkadaşlar. Çare mezarlıklarda. Eskişehir Odun Pazarı'nda iki tane hırsız mezarlığın demir kapılarını çalmışlar. Salak analar. Üstüne bir de yakalanmışlar. Oğlum oğlum hadi çaldız. Neye yakalanıyorsunuz? Yani bu sektörü bu hale getiren sizlersiniz. Tecrübesiz hırkızlardan ne çekiyoruz abi ya? He?
Yani size özellikle diyorum ki 20 yıllık bir tecrübe var ve bundan ibret alın. Bakın nasıl hırsızlık yapılır öğrenin. Siz gidiyorsunuz mezarlığın ucuz demir kapısını çalıyorsunuz. Orada 2021'in 8. ayında demirin kilosu 3.70'ti. Hadi olsun 5 lira. Ola olsun 10 liraya. Ne yapacaksın? Ne kazanacaksın? Bir de mezarlık. Bir de yakalanmış. Gitmiş bir de itiraf etmiş. Evet biz çaldık. Ey fışkı yediz. Ha, şimdi cezaevinde yatarsınız 6 ay 7 ay. Ya arkadaş bak aramızda kalsın. Ha. Mermerler var ya. Orada da iyi para var. Ha. Vallahi onları götürün. Tabii. Mermercilerle anlaşın. Mermerleri size alın babako mezarların etrafından. Tamam mı? Millet gitsin mermercilere tekrardan mermer yaptırsın. Hem mermerleri satın para kazanın hem de mermercilerle ortak olun parayı götürün. Oğlum bu sektörün kalkınması lazım. 2023 yılındayız ya. Yeter ya, bu kadar tecrübesizlik olur mu ya? Şaka lan şaka. Sakın öyle şeyler yapmayın. Bak günah. Günah hem de suç. Bak suç hem cehennemde cayır cayır yanarsınız hem de cezaevinde çürürsünüz. Allah göstermesin. Fransa'da la işte müzenin biri ya. Ne? Zıkkım. Müzenin birinde Mona Lisa'nın orijinal tablosu sergileniyor. Tabi bir eylemci, çevreci takmış kafaya peruğu, benim gibi belli ki kel. Gitmiş eline almış pastayı, tekerlekli sandalyeye de oturmuş, millet de acımış, bunu en öne getirmişler. Kalkmış protesto ediyorum diye Mona Lisa'nın tablosuna fırlatmış pastayı. He. Allah'tan kurşun geçirmez cam var da tabloya bir şey olmamış. Sonra tabii kameralar hemen adama dönmüş. Çevreci adam. Bir de kadın da değil. Efendim bu sanatçılar biraz daha gezegeni düşünsünler. İnsanlar gezegeni mahvediyorlar. Bu kadar. Yani şimdi sen burada kimi protesto ettin? Sanatçıyı mı? Mona Lisa'yı mı? Siyasetçileri mi? Cehennem ol git Fransa meclisine. Derdini anlat. Nedir bu yani müzeye gitmek? Buradan farklı bir şey seziyorum arkadaşlar. Subliminal bir mesaj var. Belli ki bu müzeler bu aralar fazla ziyaretçi gitmediğinden dolayı şikayetçi. Ama böyle bir eylem gerçekleşirse ve o pasta silinmezse, düşünsenize Mona Lisa'ya pasta fırlatmış ve pastayı silmiyorlar. Bir anda Fransa'da o müzenin olduğu bölgede gidelim hemen. Kim bu pastayı fırlatmış? Tablo ne durumda bir bakalım diyecekler. Müzeye yığınla insan turist gidecek.
Bak Türk kafasıyla abi onlar Fransız. Fransa'da bu işler böyle. Oğlum paranın olduğu yerde bu işler böyle yürür. Her şey paraya bakar. Önemli olan ilgi çekmek. Şu an ilgi çekiyor mu? Çekiyor. Bakın görün. Patlama olacak. Millet kuyruğa girecek. O tabloyu görelim diye. Bunların hepsi taktik la. Ey yavrum. Fox Haber'in sunucusu Selçuk Tepeli. Çiftçilerle ilgili yapmış olduğu bir haber sonrası kendi ailesi de çiftçiymiş, çiftçilikten geliyormuş. Üzülmüş ve sinirlenmişti. Geç kardeşim geç dedi, elindeki bardağı fırlattı. Bunun üzerine RTÜK devreye girdi. Selçuk'u Fox TV'den kovdursak mı, ceza mı versek demişler. Kovdurursak Selçuk kıymete biner. Tabii Fox TV daha fazla izlenir. Halk tepki gösterir. Biz en iyisi zaten kasa boş, para cezası verelim. Burada ihmal varmış. İhmal olduğundan dolayı da Fox Haber'e, Fox TV'ye para cezası vermişler. Nasıl bir ihmal var? Şöyle bir ihmal var. Mesela Selçuk Bey'imiz bardağı fırlatmak yerine bu haberi, hani o haber sırası var ya, o haber sırasına koyan arkadaşı çağırıp yayında tokatlasaydı ceza vermezlerdi. Niye? Çünkü Muharrem Sarıkaya vardı, hatırlarsınız. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'le yan yana program yapıyorlardı. Fatma Hanım Antep'in fıstığın baklavası, kaymağın beyazı derken yan tarafta mikrofonunu hazırlamaya çalışan bir genç kardeşimiz çalışan Muharrem Sarıkaya'dan bir tokat yemişti. Ceza geldi mi hatırlamıyorum. Ceza meza yok. Sonra ne oldu? Bir iki hafta dinlendirilip göreve tekrardan getirildi. Yani Selçuk Bey de burada aynısını yapsaydı, o adamı çağırıp tokatlasa hiçbir problem olmayacak. Ama sen bardağı fırlatırsan, ya geç bunu kardeşim. O bardağı fırlatması belli ki sarayda yankılanmış. Saray rahatsız olmuş. Tabii bir an önce bir ceza keselim, bir daha bardak fırlatmasınlar. Bugün bardak fırlatırlarsa yarın öbürsü gün bunlar sokağa inerler diye mi düşündü? Bunlar da her şeyden korkuyor kardeş. 2022 AKP'sinde artık milletvekili torpilinin de bir işe yaramadığını, AKP'nin tamamen güç kaybettiğini, o mecliste olan milletvekillerinin belediyelere sözlerinin geçmediğini duyunca şok oldum. İnanın hüngür hüngür ağlayasım geldi. Nasıl olur dedim. Biz size boşuna mı oy veriyoruz dedim. Bir AKP'li olarak seni vekil yaptıysam, meclise soktuysam, beni memur yapacaksın, belediyede kadrolu işe alacaksın dedim. Hayır dedi. O da ağladı, ben de ağladım.
Birbirimizin omuzuna kafamızı koyduk. İnanır mısın dedi fakir. Milletvekiliyim. Milletvekili olduğum yerdeki belediyeleri arıyorum. Size Ahmet'i, Mehmet'i, Ayşe'yi, Fatma'yı gönderiyorum. Bunu işe alın diyorum. İşe almıyorlar. Bizi adam yerine bile koymuyorlar fakir. Çok kötü durumdayız. <laughs> Sakin olurlar. Hemen hemen sulu gözsünüz la. Hemen ağlayasız geliyor. Yapmayın arkadaşlar. Yapmayın. Ne? Bu nedir la? Yapmacık gözyaşı. Siz gerçek gözyaşı görmemişsiniz. <laughs> Ya şu an AKP tamamen artık güç kaybetmiş. AKP içerisinde hani birileri baş göstermeye başlamış, tamam mı? Milletvekili X birini gönderiyor. Diyor ki bunu işe alın. Belediyeler tınlamıyor. Evet. Tınlamıyor, tınlamıyor. İşe dahi almıyor. Ya sen meclistesin, vekilsin ve senin sözünü dinlemeyecekler. Ağzını burnunu. Sakin. Sakin. Demlik memlik yok ki etrafında. Vuracaksın kafasına diyeyim de yok. Bugün çay yok. Ya arkadaşlar görüyorsunuz. AKP nereden nereye, nereden nereye güçlü. Ayasofya nice imparatorluklara kol kanat germiş. İstanbul'un fethinde bile ayakta kalmış. Yıkılmamış Ayasofya, AKP'nin 20 yıllık iktidarının son dönemlerinde yıkılmaya yüz tuttu. Yıkılmaya yüz tuttu diyoruz. Efendim müzeyken kapısını kemirmediler. Müzeyken hiçbir yerine zarar vermediler. Ta ki burası cami oldu. Müslümanlar namaz kılmak için içeri girdi, olanlar oldu. Önce tarihi eser, o tarihi kapıyı kemirdiler. Tabii. Sonra içerideki tarihi eserlere zarar verdiler. Yetmedi, duvarlarını kemirmeye başladılar. Parçalayıp parçalayıp götürüyorlar. He, poşetlere koyuyorlar. A101 bin poşeti. <laughs> Ya. Neyse. Şimdi Turizm Bakanı Nuri Ersoy diyor ki efendim projeler çiziliyor. Tabii. Ayasofya tadilata girecek. Malum 150 bin turist ağırlıyoruz günlük. Böyle bir turist geliyormuş. Bundan dolayı da bura büyük bir yük alıyor. Yük aldığından dolayı da bir tadilata girmek zorundayız. Ne olacak yani?
Tadilat önemli sonuçta. AKP'li birilerine tadilat yaptırmak lazım da hani Galata Kulesi gibi tadilata girerse hiltilerle Ayasofya'nın anasını ağlatırsınız. İnşallah öyle bir hata yapılmaz. Bunun yanı sıra zaten AKP seçime gidiyor. Seçime giderken tekrardan biz burayı müzeye çevirelim gibi bir şey yapılmaz. Ancak tadilata sokulur. Tadilat süresince de namaz kıldırılmaz. Sadece gezme amaçlı turistler gelir görür. Birilerinin gönlü hoş edilir. Tabii. Seçimi AKP kazandıktan sonra tekrardan cami olarak yoluna devam eder. Bu arada Müslüman kardeşlerimiz Ayasofya'da son namazlarınızı, son cumalarınızı gidin kılın. Hani demedi demeyin, sonra pişman olmayın. AKP'nin 20 yıllık iktidarı sonucunda nihayet bir kulvarda birinciliği başka ülkeye bırakmadık arkadaşlar. Bu kulvar sigara kullanımı. Evet arkadaşlar, 15 yaş üstü sigara kullanmada dünya birincisiyiz. %28'lik oranla. Peşimizde %27 ile Endonezya, Endonezya, Endonezya zıkkımın dibi. Onun peşine de %25'lik oranla da Rusya var. Ya arkadaşlar, bir de diyorsunuz ki AKP iktidarı 20 yılın sonunda bizi dibe soktu. Sürekli dipteyiz. Bir türlü birinci sıralara oynayamıyoruz. Bu ne? Nankörsünüz oğlum. Nankörsünüz. Adam sigarayı 40 TL yaptı. Hala püfür püfür içiyorsunuz. Ve birinciliği başka ülkeye bırakmıyorsunuz. Daha adam ne yapsın? Adam ikinci olmak istiyor, üçüncü olmak istiyor. Halkım sağlıklı olsun, hastalıklara yakalanmasın, sigara içmesin, halkım ölmesin diye elinden geleni yapıyor. Zam üstüne zam bindiriyor, vergi üstüne vergi bindiriyor. Halkı ölmek için o sigarayı paket paket alıyor. Ne yapsın benim reisim? Ne yapsın? Vergi yapmasın, ne yapsın? Kol gibi sokmasın, ne yapsın? Soruyorum arkadaşlar. Gaziantep'te adamın biri poşetin içine kabloları doldurmuş, Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'nün önüne gelmiş, poşeti yere bırakmış, Allahu Ekber demeye başlamış. Tabii tekbirler getiriyor, etraftaki herkes canlı bomba zannedip korkuyor. Polisler olay yerinde zaten. Ateş etmişler, ayaklarından vurmuşlar. Bomba imha uzmanı gelmiş. Poşeti açmış, bakmış ki kablo. Adamı sorguya almışlar. Efendim psikolojik sorunlarım var. Amacım milleti korkutmak değil. Karımdan boşandım. Sesimi yetkililere duyurmak istiyorum.
20 suç kaydı var. Adam yaralamak, uyuşturucu kullanmak, hırsızlık. İyi de kardeş. Tamam, yetkililere sesini duyurmak istiyorsun ya. Eyvallah. Yani bir çatıya çık, intihar girişiminde bulun. Tamam, yanlış da. Hani bu doğru değil. Doğru olduğu için söylemiyorum. Yanlış anlamayın. Yani ne bileyim yani git bir lokantanın önüne veya bir bidonun içerisine su doldur. Tamam, benzinmiş mazotmuş inanmazlar, çok pahalı. Evet, pek inandırıcı olmaz da olsun, su doldur. Böyle bir eylemde bulun. Yetkililere sesini böyle duyur. Yani emniyet müdürlüğünün önüne gidip kendine canlı bomba süsü vermek niye? Sonra da tutuksuz yargılanmak istiyor. Cezaevine göndermişler. Hadi buyur. Salakanayı görüyorsun. Ya abi Allah aşkına. Bir de gitmiş emniyet müdürlüğünün önünde yapıyor eylemi. Ulan bari yapacaksın. Biraz uzun soluklu olsun. Farklı yerlerde yap. Hemen etkisiz hale getirileceğin bir yere niye gidiyorsun? İşte psikolojik sıkıntı oldu mu? Böyle oluyor. 15 Temmuz sonrası KHK ile ihraç edilen 17.265 kişiye pardon denildi. Evet arkadaşlar. Özür dileriz. Kusura bakmayın. Sizi mesleğinizden, ekmeğinizden ettik. Aç bıraktık, susuz bıraktık. Sizi fişledik. İnsanların gözünde terörist muamelesi yaptık. Hata etmişiz. Kusura bakmayın. Siz aslında terörist değilmişsiniz. Sizi devletten atmamamız gerekiyormuş dediler. Şimdi bu 17.265 kişi göreve iade edilmeyi bekliyor. Pardon dedikleri halde hala göreve iade etmiyorlar ve bekliyorlar. Neyi bekliyoruz? Hı? Neyi bekliyoruz abi? Bu insanlar suçsuzsa, bu insanlar işinden ekmeğinden olduysa, bu insanlar suçsuz yere cezaevinde kaldıysa, bu insanlara cezaevindeki yattıkları süre boyunca bu tazminatı vereceksin. Bunun yanı sıra bunları atmış olduğun işe geri iade edeceksin. Neyi bekliyor? İşte Numan Kurtulmuş diyor ya, bu KHK olmasaydı biz bu kadar insanı 10 seneye atamazdık. Ya attık, kurtulduk. Yerlerini kendi adamlarımızla dolduruyoruz. AKP'nin kadrolaşması. Düşündürücü. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu Erdoğan kaçacak demişti. Bir belge yayınlamıştı ve bu belgede ABD'de Türgem ve Ensar Vakfı üzerinden 60 milyon dolar para gönderildi. Buradan Bilal gönderiyor, oradan kızlarından biri alıyor demişti. Tabii Kılıçdaroğlu'nun elindeki belgelerin dışında belgeler var mı yok mu bilmiyoruz. Ama bunlar Kılıçdaroğlu'nun sözleri. AKP'liler hep birlikte yalanlamışlardı. Hayır efendim kaçmayacağız, kaçmıyoruz demişlerdi.
İşte böyle bir devlet adamına, Cumhurbaşkanına böyle şeyler söylenir mi falan deyip olayın üstünü kapatmaya çalışmışlardı. Efendim Cumhuriyet'ten köşe yazarı Mustafa Balbay diyor ki Ankara kulisleri hareketli. Kaçış planı hızlandı diyor. Evet. Kaçış hızlandı. Sadece ABD değil Avusturya, Hollanda ve Katar'dan da gayrimenkul alıyorlar diyor. Ben köşe yazarı Mustafa Balbay'ın haberini sizin önünüze getiriyorum arkadaşlar. Bilmiyoruz. Kaçarlar mı kaçmazlar mı? Erdoğan gibi bir lidere ben kesinlikle kaçmanın yakışacağını zannetmiyorum. Kaçacağını da düşünmüyorum. O sadece Türkiye'nin değil, sadece Türkiye'de yaşayanların değil, o uzayın da lordu. Nereye kaçacak? Kaçma gibi bir şeyin olacağını düşünmüyorum ama tabii ki yani aylık 100 bin lira gibi bir maaşı olan Erdoğan'ın Hollanda'da, Avusturya'da, Katar'da gayrimenkul alması alıyorsa, ben bu habere göre konuşuyorum, normal. Yani sonuçta adam parasını değerlendiriyor. Yıllardır Cumhurbaşkanı, başbakanlık yapmış, belediye başkanlığı yapmış. Adam yatırım yapmasın mı yani? Her şeyi kaçacak diye düşünmeyin arkadaşlar. Ha, birileri kaçmak ister mi? Evet ister. Korkarlar, suça bulaşmışlardır. Onlar giderler Hollanda'dan, Avusturya'dan, Katar'dan ev, arsa, arazi, emlak alırlar. Yatırım yaparlar. Ama Erdoğan ne suç işlemiş? Mübarek bir zat. Cennetlik adam. Yüzündeki nuru görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Dünkü videomuzda hafızlık merasiminde sokakta yürüyen 300-400 kişiyle ilgili bir haber yapmıştık. Bu haberin Oda TV ve diğer haber kanallarında veriliş şeklinin insanları korkutma amaçlı ve AKP'nin bu işin içinde parmağının olduğunu insanları korkutup hani bir nevi muhafazakar kesimin tekrardan AKP'ye yanaşmasını sağlayan bir haber cinsi demiştik. Ve demiştik ki dünyanın her tarafında muhafazakar insanlar hangi ülkede olursa olsun, hangi inançtan olursa olsun bu insanlar bu tarz yürüyüşler yaparlar. Bundan korkacak bir şey yok. Tabii bunu Instagram sayfamızda hikayede link olarak koyduğumuzda da İstanbul'da şeriat hortladı diye, tamam mı? Koyuyorum ki ilgi çekici olsun. Yani insanlar o linke tıklasın. Tamam, bunu anlamıyor bir kardeşimiz ve yazıyor bana. Diyor ki ilk başta sen önce şeriatın ne olduğunu, ne anlama geldiğini öğren, ondan sonra yorum yap. Cahil cühela seni. Bana diyor ha. <laughs> Şeriata laf et, sonra Müslüman de. Ne enteresan insanlarsınız, yazık. Ben de buna ses kaydı gönderdim. Dedim ki ya kardeşim, Sen önce tıkla o linke, bir videoyu izle. Ben videoda ne diyorum? Tamam mı? İzlemiş. Videonun o bölümünü izledim ve öyle yazdım sana. Ben senin gibi bir şeyi bilmeden, öğrenmeden konuşacak kadar cahil değilim. Ben cahilmişim. Elhamdülillah bir kardeşin olarak söylüyorum. Kelime-i şehadet getir. Lütfen iman tazelensin. O bölümdeki konuşmaların hiç hoş değil. Şeriatın ne olduğunu bilin, öğrenin artık. Bu cahilliğe düşmeyin, yazık etmeyin kendinize. Kelime-i şehadet mi? Getirmiyorum. Zeus, Afrodit, Poseidon, Zeus, Afrodit. <laughs> Ya abi Allah aşkına. Şeriat Allah'ın kanunlarına denir. Kur'an'dır. Kur'an'a göre yaşamaktır. <laughs> Başta demişsin ya senin gibi cahiller yüzünden böyleyiz diye. Asıl sizin gibiler yüzünden bu durumdayız. Sen cahil de şimdi ben şimdi bunları söyledim diye AKP'li dersin ama alakası yok. Elhamdülillah bir oyun bile nasip olmamıştır bunlara. Ve senin gibi zihniyete olan partilere neyse zıkkım. Bu kadar. Ya şimdi ben orada ne söylüyorum, siz ne anlıyorsunuz? Sizin şeriatten anladığınız şer demek kötü demek, pisi at demek. Allah'ın kanunları eyvallah da sen bunu Türkiye gibi bir ülkede uygulayacağını mı zannediyorsun? Sen bugün bu ülkede şeriatı getirdim, şeriatı uygulayacağım de, ülkeyi yönetenler dışında herkesin ya kolu ya götü kesilir. Sen neyden bahsediyorsun dayı? Şeriat bir tutturmuşsunuz, şeriat şeriat. Ama bak size iyi niyet yaramıyor. İyi niyetle konuşuyorum. Birleştirici olayım diyorum. Aman şu kesime kötü konuşmayalım, bu kesime kötü konuşmayalım. İnsanlar birbirine düşmesin diyorum ama olmuyor. Bugün 500 kişi sokağa çık lan, 500 kişiye de gerek yok. 100 kişi sokağa çık, laiklik istiyoruz de. Polis joplar. Bir tarafına sokar o jopu. Ama siz hafızlık merasimi adı altında yürüyün. Bir Allah'ın kulu müdahale ediyor mu? Etmiyor. Nerede adalet, nerede hukuk? Şeriat ortamı bile olsa, eğer şeriat ortamında bile ben laiklik istiyorum dediğimde bana vuruyorlarsa sana da vurmaları lazım. Hani Allah'ın o adaleti var ya, ne biçim adalettir bilmiyorum. He? Karşı tarafa geldiği zaman Allah'ın adaleti ama size geldiği zaman karıları götürün. He? Yurt dışından getirin karıları. Pompake yaparken Allah'ın şeriatı aklınıza gelmesin. Kur'an, kitap, günah aklınıza gelmesin. Camiye, cemaate kesinlikle zina haramdır deyin. İran'a gidin, müta nikahıyla el alemin fahişelerine binin. Problem yok. O zaman ya Allah'ın şeriatı, Allah'ın yasakları aklınıza gelmesin. Dönün size inanan, size inanan derken Müslümanlığa inananlara da aman şunu yapmayın günah, aman bunu yapmayın. Niye var?
Seninki cukkulda benimki pancar motor. He? Sen yaparken günah değil, ben yaparken günah. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonundayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir kusurumuz olduysa affola, hakkınızı helal edin, başınızı şişirdik. Dün paylaşmış olduğumuz videomuzu buradan izleyebilir, videolarımızı beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Kendinize möhkem bakın, sıfatınızdan gülücük eksik olmasın. Allah'a emanet, inşallah yarın görüşürüz.